Kurtla Köpek Zafiyetten çiroza dönmüştü kurduğum biri. Köpekler aksine semiz misemiz. Bu kurt bir köpeğe rastladı. İri, güzel, besili bir köpek. Tüyleri tertemiz. Atılıp şunu bir parçalamalı. Boğuşmayı da göze almak lazımdı fakat köpek deseniz kendini hakikat koruyabilecek kadar anaçtı. Bunu gören kurt sessiz yanaştı biraz aşağıdan alıp dil dökeyim diye hayran olduğunu söyledi. Güç bir şey değil sayın efendimiz dedi köpek. Böyle benim gibi semirmeniz. Vazgeçin, bırakın bu ormanları. Nedir bu ormanlarda çektiğiniz? Seril, sefil, perişan, aç bir ilaç. Açlıktan neredeyse öleceksiniz. Hepiniz filusu ahmere muhtaç. Adeta arslan ağzında yiyecekleriniz. Gelin benimle hemen değişsin kaderin. Kurt sordu. Peki işim ne olacak? Hiç dedi köpek. Sadece adam kovalama. Vazifeniz yabancılara şiddet, evdekilere hürmet göstermekten ibaret. Ama karşılığında neler neler. Sizindir artık evin sayısız yemekleri. O ne piliç, o ne kuş kemikleri, o ne sonsuz okşanıp sevilmeleri. Kurt ne diyeceğini şaşırmıştı sevincinden adeta gözleri yaşarmıştı. Derken baktı ki köpeğin boynunda bir yara. Bu ne? dedi. Hiç. Nasıl hiç? Mühim değil yani. Ama ne? Bağlamak için tasma takarlar ya. Gözüne ilişen herhalde onun yeri. Bağlamak mı? Serbestçe dolaşamaz mısınız? Pek dolaşamayız ama ne çıkar? Ne mi çıkar? Yerinde dursun saltanatınız. Hani hazineler bağışlasalar Zerre bile feda etmem hürriyetimde deyip bizim kurt oradan uzaklaştı hemen.